Ben bu gökyüzü haritasını 15 yıldır bekliyordum. 11 Eylül'den sonra başlayan bu astrolojik dalga, hayatımda hiç görmediğim kadar güçlü ve hiç kimsenin beklemediği bir şekilde geliyor. 2019'da benzer bir enerji sıçraması yaşamıştık ama o zaman bu kadar net ve bu kadar hızlı değildi. Şimdi gökyüzündeki gezegenler öyle bir dansa girmiş ki sanki evrenin kendisi büyük bir temizlik yapıyor ve gerçekten hazır olanları bambaşka bir seviyeye taşıyor. Bu sadece astrolojik bir gözlem değil, gerçekten yaşadığım ve etrafımda gördüğüm bir gerçek. Son 3 haftada bana gelen mesajlar bile bunu doğruluyor. Eğer böyle güçlü ve derin astroloji içeriklerini kaçırmak istemiyorsan hemen videonun altındaki kırmızı abone butonuna dokun. Çünkü burası gerçek enerjiyi ve gizli astrolojik sırları bulduğun tek kanal olacak. Hadi sen de bu yolculukta bizimle ol. Şimdi size çok net bir şey söyleyeyim. Bu kadar bilgiyi YouTube'a sığdıramadım. Gelen mesajlardan sonra bu kitabı hazırlamaya karar verdim. Ağustos ayının astrolojik ve numerolojik tüm enerjilerini detaylarıyla yazdım. Ben bu kitabı yazarken 15 yıldır tuttuğum notlardan yararlandım. Sadece bu videoya özel olarak 1049,90 TL yerine 549,90 TL yaptım. Bu fiyat uzun süre kalmayacak. Link açıklamada. Bir akşam dışarıda yediğin yemek fiyatına kendinle ilgili her şeyi öğrenebileceğin bir dönüşüm rehberi. Eğer gerçekten hayatında değişim istiyorsan açıklamadaki linke tıklayıp hemen kitabını kap. Çünkü bu fırsat seni bekliyor. Koç burcu, sen gerçekten büyük bir dönüşümün eşiğindesin. 11 Eylül'den sonra Mars'ın pozisyonu senin için tam bir güç merkezi oluşturuyor. Bu ay kariyerinde öyle adımlar atacaksın ki arkandan gelenler senin nasıl bu kadar cesur olabildiğine şaşıracak. Özellikle teknoloji, mühendislik, spor ve liderlik gerektiren alanlarda inanılmaz fırsatlar seni bekliyor. Şanslı tarihlerin 13, 21 ve 28 Eylül. Bu tarihlerde yapacağın kararlar hayatını değiştirecek güçte. Koç kadını, bu ay aşkta da gerçekten büyüleyici bir enerji var. Partnerin varsa ilişkiniz daha derin bir boyuta geçecek. Bekarsan çok özel biriyle tanışma ihtimalin yüksek. Boğa erkeği, iş hayatında uzun süredir beklediğin o büyük fırsat nihayet geliyor. Finansal anlamda da çok güçlü kazançlar elde edeceğin bir dönem. Özellikle kendi işini kurmayı planlıyorsan bu ay mükemmel. Olumlamam şu: ben cesaretli ve güçlü bir ruhum. Her adımımda başarı beni bekliyor. Ritüelin ise çok basit ama etkili. Her sabah elinde kırmızı bir taş ya da kırmızı bir eşyayla 5 dakika nefes al ve kendine güçlü olduğunu söyle. Eğer sen de Koç burcundaysan yorumlara ben buradayım yaz. Birlikte bu enerjiyi yükseltelim.
Boğa burcu, seninle ilgili söyleyeceğim şey seni çok şaşırtacak. Bu ay senin için tam bir bolluk ve bereket ayı. Özellikle emlak, finans, yatırım ve sanat alanlarında beklemediğin gelirler elde edeceksin. Venüs'ün pozisyonu senin lehine o kadar güçlü ki sanki bütün güzel şeyler sana akıyor. Şanslı günlerin 15, 22 ve 30 Eylül. Bu tarihlerde yapacağın yatırımlar ya da alacağın kararlar seni uzun vadede çok mutlu edecek. Boğa kadını, bu ay aşkta gerçekten büyüleyici bir enerji var. Partnerin varsa ilişkiniz daha derin bir boyuta geçecek. Bekarsan çok özel biriyle tanışma ihtimalin yüksek. Boğa erkeği, iş hayatında uzun süredir beklediğin o büyük fırsat nihayet geliyor. Finansal anlamda da çok güçlü kazançlar elde edeceğin bir dönem. Özellikle kendi işini kurmayı planlıyorsan bu ay mükemmel. Olumlamam şu: ben bolluk ve bereketin tam merkezindeyim. Güzellik ve zenginlik hayatıma akıyor. Ritüelinse her akşam yeşil bir mum yakıp 10 dakika meditasyon yap. Bu sırada maddi hedeflerini zihninde canlandır. Videoyu beğendiysen, güç bulduysan hemen kalp atına bas. Bu enerjiyi yaymak çok önemli. İkizler Burcu, senin bu ayki enerjin iletişim ve zeka alanında zirve yapacak. Bu ay öyle fikirler gelecek ki zihnine, bunları hayata geçirdiğinde insanlar senin nasıl bu kadar yaratıcı düşünebildiğine hayret edecek. Özellikle yazılım, dijital marketing, eğitim, medya ve sosyal ağlar konusunda büyük başarılar elde edeceksin.
Merkür'ün pozisyonu senin için tam bir zeka ve iletişim gücü yaratıyor. Şanslı günlerin 17, 24 ve 31 Eylül. Bu tarihlerde başlatacağın projeler seni çok uzaklara taşıyacak. İkizler kadını, bu ay sosyal çevrenle ilgili çok güzel gelişmeler var. Yeni arkadaşlıklar, yeni iş bağlantıları ve hatta yeni aşk ihtimalleri seni bekliyor. İkizler erkeği, özellikle teknoloji alanında ya da iletişim gerektiren işlerde büyük atılımlar yapacaksın. Yazma, konuşma ya da öğretme yeteneğin bu ay çok ön plana çıkacak. Olumlamam. Ben zeki ve yaratıcı bir ruhum. Fikirlerim hayatımı ve çevremi güzelleştiriyor. Ritüelin. Her sabah sarı bir kalem ya da sarı bir not kağıdıyla günlük hedeflerini yaz. Bu enerjiyi güçlendirecek. Eğer sen de bu burçlardansan yorumlara ben buradayım yaz, birlikte bu enerjiyi yükseltelim. Yengeç Burcu. Bu ay seninle ilgili söyleyeceğim şey gerçekten çok özel. Ayın pozisyonu senin için tam bir ev, aile ve güvenlik enerjisi yaratıyor. Bu ay maddi güvenliğin kesinlikle artacak. Özellikle emlak, gıda, sağlık ve aile işletmeleri konusunda beklemediğin fırsatlar gelecek. Duygusal zekanla aldığın kararlar seni çok ileri götürecek. Şanslı günlerin 19, 26 ve 3 Ekim. Bu tarihlerde yapacağın planlar uzun vadede seni çok mutlu edecek. Yengeç kadını, bu ay aile hayatında çok güzel gelişmeler var. Ev değişikliği, evlilik ya da çocuk planları konusunda önemli adımlar atabilirsin.
Yengeç erkeği, İş hayatında koruyucu ve destekleyici rolünle çok takdir göreceksin. Özellikle insanlarla yakın ilişki kurman gereken alanlarda başarılı olacaksın. Maddi konularda da akıllı yatırımlar yapabileceğin bir dönemdesin. Olumlamam. Ben sevgi dolu ve koruyucu bir enerji yayarım. Güvenlik ve bolluk hayatımda doğal olarak var. Ritüelin. Her akşam gümüş renkli bir eşya ile ellerini ovuştur ve o gün için minnettarlığını ifade et. Bu şifa enerjini arttıracak. Bu söylediğim şeyler sadece yüzey. Asıl detaylar kitapta. Gün gün hangi enerji nasıl çalışıyor, nasıl harekete geçilir tek tek yazdım. PDF olarak anında telefonuna geliyor. Şu an kitabı satın alanlar WhatsApp'tan bana mesaj atıp "Ece gerçekten bu kitap bana yön verdi" diyor. Eğer sen de kendi hayatında bir şeyleri değiştirmek istiyorsan videoyu aşağıya yorum yazmadan geçme. Çünkü burada sadece izlemek değil, hareket etmek önemli.
Aslan Burcu, senin bu ayki enerjin gerçekten kraliyet seviyesinde. Güneşin pozisyonu senin için tam bir liderlik ve yaratıcılık gücü oluşturuyor. Bu ay öyle işler yapacaksın ki herkes senin nasıl bu kadar parlak ve etkileyici olabildiğine hayran kalacak. Özellikle sanat, eğlence, lüks ürünler, moda ve kişisel marka alanlarında inanılmaz başarılar elde edeceksin. Şanslı günlerin 21, 28 ve 4 Ekim. Bu tarihlerde alacağın kararlar seni çok yukarılara taşıyacak. Aslan kadını, bu ay aşkta gerçekten büyüleyici bir enerji var. Hem estetik açıdan hem de ruhsal açıdan çok çekici olacaksın. Evlilik ya da ciddi ilişki konularında önemli gelişmeler olabilir. Terazi erkeği, iş hayatında diplomasi ve uzlaşma yeteneklerin sayesinde büyük başarılar elde edeceksin. Özellikle ortaklık gerektiren işlerde çok başarılı olacaksın. Olumlamam, ben doğal bir liderim, ışığım herkesi aydınlatır ve başarı benim doğamda var. Ritüelin, her sabah aynaya bakıp kendine güçlü ve başarılı olduğunu söyle. Sonra altın renkli bir eşyayı eline al ve hedeflerini zihninde canlandır. Başak Burcu, seninle ilgili söyleyeceğim şey seni çok memnun edecek. Bu ay detaycılığın ve mükemmeliyetçiliğin seni gerçekten çok ileri götürecek. Özellikle sağlık, teknoloji, analiz gerektiren işler ve hizmet sektöründe büyük başarılar elde edeceksin. Merkür'ün etkisiyle düzenli çalışman ve sistemli yaklaşımın sana büyük kazançlar getirecek. Şanslı günlerin 23, 30 ve 7 Ekim. Bu tarihlerde başlatacağım projeler uzun vadede seni çok mutlu edecek. Başak kadını, bu ay aşkta gerçekten büyüleyici bir enerji var. Hem estetik açıdan hem de ruhsal açıdan çok çekici olacaksın. Evlilik ya da ciddi ilişki konularında önemli gelişmeler olabilir. Başak erkeği, iş hayatında analitik zekanla çok önemli problemleri çözeceksin. Bu da sana hem prestij hem de maddi kazanç getirecek. Özellikle teknik konularda uzmanlığın çok takdir görecek.
Olumlamam, ben mükemmel ve düzenli bir enerji yayarım. Her detayda başarı ve bolluk bulur. Ritüelin, her gece yatmadan önce o günkü başarılarını bir deftere yaz. Bu düzenli alışkanlık enerjini artıracak. Eğer sen de bu burçlardansan yorumlara ben buradayım yaz. Birlikte bu enerjiyi yükseltelim. Terazi burcu bu ay senin için tam bir denge ve güzellik ayı. Venüs'ün pozisyonu senin lehine o kadar güçlü ki sanki bütün güzel ve harmonik şeyler sana akıyor. Özellikle hukuk, diplomasi, sanat, tasarım ve estetik alanlarında beklemediğin başarılar elde edeceksin. Adalet duygunu ve dengeli yaklaşımın seni çok ileri götürecek. Şanslı günlerin 25, 1 ve 8 Ekim. Bu tarihlerde kuracağın ortaklıklar ya da alacağın kararlar seni uzun vadede çok mutlu edecek. Terazi kadını bu ay aşkta gerçekten büyüleyici bir enerji var. Hem estetik açıdan hem de ruhsal açıdan çok çekici olacaksın. Evlilik ya da ciddi ilişki konularında önemli gelişmeler olabilir. Terazi erkeği, iş hayatında diplomasi ve uzlaşma yeteneklerin sayesinde büyük başarılar elde edeceksin. Özellikle ortaklık gerektiren işlerde çok başarılı olacaksın. Olumlamam, ben huzur ve güzellik yayarım, dengeli enerjim bana bolluk ve mutluluk getirir. Ritüelin, her sabah pembe ya da açık mavi bir çiçek ya da eşya ile 5 dakika meditasyon yap. Bu senin doğal güzellik enerjini artıracak.
Akrep Burcu, senin bu ayki enerjin gerçekten çok güçlü ve dönüştürücü. Plüton'un etkisiyle bu ay tam bir yeniden doğuş yaşayacaksın. Özellikle finans, araştırma, gizli bilgiler, terapi ve dönüşüm gerektiren alanlarda beklemediğin başarılar elde edeceksin. Sezgilerin bu ay çok keskin olacak ve bu sezgilerle aldığın kararlar seni çok ileri götürecek. Şanslı günlerin 27, 3 ve 10 Ekim. Bu tarihlerde başlatacağın projeler seni global seviyeye taşıyabilir. Akrep kadını, bu ay hem zihinsel hem de fiziksel olarak çok aktif olacaksın. Yeni yerler görmek, yeni insanlarla tanışmak ve yeni deneyimler yaşamak için harika fırsatlar var. Akrep erkeği, özellikle öğretmenlik, koçluk ya da rehberlik gerektiren alanlarda çok başarılı olacaksın. Uluslararası işbirliklerinden de güzel kazançlar elde edebilirsin. Olumlamam, ben güçlü ve dönüştürücü bir enerji yayarım. Her zorluğu fırsata çeviririm. Ritüelin, her akşam bordo ya da siyah bir mum yakıp 10 dakika derin nefes al. Bu sırada eski, işe yaramayan şeyleri zihninden temizle. Videoyu beğendiysen, güç bulduysan hemen kalp atına bas. Bu enerjiyi yaymak çok önemli. Yay burcu, bu ay seninle ilgili söyleyeceğim şey seni çok heyecanlandıracak. Jüpiter'in etkisiyle bu ay tam bir genişleme ve büyüme döneminde olacaksın. Özellikle eğitim, yayıncılık, seyahat, uluslararası ticaret ve felsefe alanlarında beklemediğin fırsatlar gelecek.
Vizyoner bakış açın ve iyimser enerjin seni çok ileri götürecek. Şanslı günlerin 29, 5 ve 12 Ekim. Bu tarihlerde başlatacağım projeler seni global seviyeye taşıyabilir. Yay kadını, bu ay hem zihinsel hem de fiziksel olarak çok aktif olacaksın. Yeni yerler görmek, yeni insanlarla tanışmak ve yeni deneyimler yaşamak için harika fırsatlar var. Yay erkeği, özellikle öğretmenlik, koçluk ya da rehberlik gerektiren alanlarda çok başarılı olacaksın. Uluslararası işbirliklerinden de güzel kazançlar elde edebilirsin. Olumlamam, ben özgür ve genişleyici bir ruhum. Sınırsız potansiyelim beni her yere götürür. Ritüelin, her sabah mor ya da lacivert bir eşyayla eline alıp hedeflerini yüksek sesle söyle. Bu, vizyoner enerjini güçlendirecek. Oğlak Burcu, seninle ilgili söyleyeceğim şey gerçekten çok önemli. Satürn'ün pozisyonu senin için tam bir otorite ve başarı enerjisi yaratıyor. Bu ay öyle kararlı adımlar atacaksın ki herkes senin nasıl bu kadar disiplinli ve hedef odaklı olabildiğini hayret edecek. Özellikle yöneticilik, inşaat, mühendislik, devlet işleri ve uzun vadeli yatırım alanlarında büyük başarılar elde edeceksin. Şanslı günlerin 31, 7 ve 14 Ekim. Bu tarihlerde aldığın kararlar kariyerini zirveye taşıyacak. Oğlak kadını, bu ay pratik zekan ve güvenilir kişiliğin sayesinde çok değerli fırsatlar yakalayacaksın. Özellikle ev alma, araç alma gibi büyük yatırımlar için mükemmel zaman. Oğlak erkeği, iş hayatında liderlik pozisyonuna yükseleceğin bir dönemdesin. Sabırlı ve kararlı yaklaşımın seni uzun vadede çok zengin edecek. Emlak yatırımları özellikle çok karlı olabilir. Olumlamam, ben kararlı ve başarılı bir liderim. Her adımımda güvenilirlik ve bolluk var. Ritüelin, her akşam kahverengi ya da siyah bir taşı eline alıp o günkü başarıların için minnettarlığını ifade et. Bu topraklama enerjini artıracak.
Kova burcu bu ay senin için tam bir yenilik ve teknoloji ayı. Uranüs'ün etkisiyle beklemediğin buluşlar, projeler ve fikirler hayatına girecek. Özellikle teknoloji, sosyal medya, grup çalışmaları, humaniteryen projeler ve gelecek odaklı işler konusunda büyük atılımlar yapacaksın. Farklı bakış açın ve yenilikçi ruhun seni çok ileri götürecek. Şanslı günlerin 2, 9 ve 16 Ekim. Bu tarihlerde alacağın ilhamlar ve yaşayacağın deneyimler hayatını bambaşka bir boyuta taşıyabilir. Kova kadını, bu ay duygusal zekan ve şifa enerjin çok güçlü olacak. İnsanlara yardım ettiğin her alanda hem manevi hem maddi kazançlar elde edeceksin. Balık erkeği, yaratıcı projelerden ve spiritüel çalışmalardan beklemediğin gelirler elde edebilirsin. Özellikle su ürünleri, kimya ya da sıvı madde gerektiren işlerde çok başarılı olacaksın. Olumlamam. Ben yenilikçi ve vizyoner bir ruhum. Farklılığım bana güç ve başarı getirir. Ritüelin. Her sabah gümüş ya da beyaz bir eşyayla 5 dakika meditasyon yap ve geleceğe dair hayallerini zihninde canlandır. Eğer sen de bu burçlardansan yorumlara ben buradayım yaz, birlikte bu enerjiyi yükseltelim.
Balık burcu, senin bu ayki enerjin gerçekten çok mistik ve şifa dolu. Neptün'ün etkisiyle sezgilerin, yaratıcılığın ve şifa gücün zirve yapacak. Özellikle sanat, müzik, şifa işleri, spiritüel danışmanlık ve suyla ilgili sektörlerde beklemediğin başarılar elde edeceksin. Empatik doğan ve sezgisel zekan seni çok ileri götürecek. Şanslı günlerin 4, 11 ve 18 Ekim. Bu tarihlerde alacağın ilhamlar ve yaşayacağın deneyimler hayatını bambaşka bir boyuta taşıyabilir. Balık kadını, bu ay duygusal zekan ve şifa enerjin çok güçlü olacak. İnsanlara yardım ettiğin her alanda hem manevi hem maddi kazançlar elde edeceksin. Balık erkeği, yaratıcı projelerden ve spiritüel çalışmalardan beklemediğin gelirler elde edebilirsin. Özellikle sulu ürünleri, kimya ya da sıvı madde gerektiren işlerde çok başarılı olacaksın. Olumlamam. Ben şifa dolu ve yaratıcı bir enerji yayarım. Sevgim ve sezgilerim bana bolluk getirir. Ritüelin. Her akşam mavi ya da deniz yeşili bir eşya ile 10 dakika meditasyon yap. Bu sırada şifa enerjini hisset ve çevrenle paylaş. Tüm burçlar için genel olarak Eylül ayı gerçekten büyük bir dönüşüm ayı olacak. Kadersel tarihlerdeki enerji sıçramalarını kaçırma. Bunlar sadece burçların değil, hayatının da dönüm noktaları. 11. Eylül'den sonra başlayan bu enerji dalgası, özellikle yukarıda bahsettiğim 7 burç için tam bir servet ve bolluk kapısı açıyor. Ama diğer burçlar da kesinlikle bu enerjiden faydalanacak. Önemli olan enerjiyi doğru yöne kanalize etmek ve harekete geçmek. Genel olumlama cümleleri. Evrende benim için en güzel ve en uygun olanlar bana doğru akıyor. Ben bolluk ve bereketin tam merkezindeyim. Her nefesimde, her adımımda başarı ve mutluluk var. Ben güçlü, değerli ve sevilen bir ruhum. Olumlama cümlelerini sabah ve akşam tekrarlamak enerjini yükseltmek için çok etkili. Genel ritüel. Her sabah uyandığında ellerini gökyüzüne doğru aç ve şükranlarını ifade et. Sonra gün içinde yapmak istediğin en önemli 3 hedefini zihninde canlandır. Akşam yatmadan önce de o gün yaşadığın güzel şeyler için minnettarlığını ifade et. Bu basit ama çok etkili ritüel enerjini sürekli yüksek tutacak. Ağustos 5'ten sonra hayatında büyük maddi bolluk kapıları açılıyor. Peki bu 7 burç hangileri? Detayları bu videoda anlattım ama kitapta çok daha derinlemesine ele aldım. Spiritüel enerji önerileri, kadersel tarihler, numerolojik etkiler ve elementsel denge rehberi gibi konularda kitapta var. Her şey gökyüzüne bakmakla başlıyor. Ama harekete geçmeyen için hiçbir gezegen çalışmaz. O yüzden bu videoyu izleyenler arasından gerçekten bir şeyleri değiştirmek isteyenlere kitabımda daha fazlasını sundum. Açıklamadaki linkte. Eğer sen de bu videoyu izlerken içinden "evet, ben hazırım" dedin, o zaman hemen abone ol, beğen ve en önemlisi yorum yap. Çünkü ancak paylaşırsak, ancak birlikte ilerlersek gerçek enerji açığa çıkar. Bu yolculukta senin sesin çok önemli. Bir sonraki videoda çok daha gizli bir astrolojik sırrı açıklayacağım. Sakın kaçırma.